Ay ben yiyemem vallahi, bırakıyorum. Kolayı da bitiremedim zaten.
Şaka gibisin. O kadar para verdik. Hepsi boşuna mı gidecek?
Doydum.
Yesene, iç şunu. Karnım patlasa da yemek zorunda. Çünkü biz bunu parayla aldık, tamam mı?
Ay ne güzel kokuyor kız.
Çantaya koy, çantaya koy. Koy canım, koy. Heh, utanma.
Var mı başka? Şunu da alayım.
Para verdik, para. Hadi.
La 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 la. Gözde sana gül getirdim.
Oğlum hayırdır lan gülmün? Yeter lan! Erkek adama gül mü verilir? Yeter be!
Qurbana wê rojê be ku tu bûyî hosta. Ez ê xwe qurbana te kim roja ku tu bûyî hosta hatî li hostatiyê. Ez ê xwe qurbana wê hostatiya te kim.
Dondum vallahi, çok soğuk dışarısı.
Sıcak mı?
Anne kaça verdin?
Ay anne.
Ben yakmadım ki, fatura çok geliyor.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yola.
Cennetine kabul et beni ya Rabbim. İnşallah bugün yarın kalktığımda, sabah kalktığımda 600 milyarım olur ya Rabbim. 900 trilyonum olur. İstediğim kadar sevgilim olur ya Rabbim. İnşallah, inşallah.
Herkes yedi, köşesine çekildi. Annem en son gelip oturuyor. Niye? İlkin evlatlarını doyuruyor. İlkin evlatlarını doyuruyor.
Elinin körünü doyuruyor.
Babam minibüs olayını biliyor musun? Baba minibüs seni nerede indirdi?
Onu anasını avradını sikeyim. Kopak oğlu kopak.
Dur.
Sakin.
O
Tamam ki burada. Normal anlat. Ne yaptı sana?
Nasıl ne yaptı?
Normal anlat.
Ya ben o dedim müsait bir yerde o bariyerler yüksek ya.
Tamam.
Adımı öbür tarafa atacağım. Ayağım öbürünü atacağım. O çukurlu yere var ya. Takıldı, ben bir şiş yardı o.
Devam şiş ne?
<laughs> Diyeceğim bana. Acı değil kurayım. Ondan sonra gaza bastı.
Minibüsçü bunu bariyere sıfır indirmiş ya.
Haberi.
Bu bariyerin üstüne basıp Yok, yok.
O bariyerden yuvarlanmış.
Bir ayağım takıldı kaldı.
Bariyerin üstüne basmış, öbür tarafa atlamaya çalışmış.
Ama neden düşmüş?
Ha, bir ayağı oraya girmiş, bir ayağı.
Adam daha frene basmadan düşmüş o. Atlamış.
Ya ufak ufak Hareket de etti.
Yani araba durmadan o gitti.
Ufak ufak hareket de etti. Ben dedim rahat öbür
Öbür tarafa atlayayım dedim, çamurun içine atladı.
Oho. Oho.
Ne oldu?
Yerle.
Düştüm. Abi deba şiş yardı oğlum.
Tamam.
Dedim ana.
Kıbrağoğlu.
Tuzla Köprüsü'nden marinaya yürümüş.
Öyle yemin ediyorum 15 dakika bu dirseği tuttum.
Gece gece çalıştı ya, sabah ben kalktım 6'da işe gideceğim. Bir baktım babam üstü başı çamur geliyor.
Ayağım takıldı, baktım. Hop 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 hop. Hop.
Yüzüstü çamurun üstü.
Yani dedim köprünün üstüne çıkacağım, tekrar dolmuşa bineceğim, Tuzla'ya gideceğim.
Sinirden yürüyerek mi gittin işe?
Ben sinirde var ya yürüyerek gittim.
Köprüden oraya yürümüş.
Yemin ediyorum dedim bilmem. Sırf kıçımda. Para da birikimde vardı.
Bırik.
Yani cebi.
<laughs>
Para da vardı, ben sinirde var ya dedim.
Ya babam şeker gibi adam ya.
Birikimde.
Birik. Sövüyordun en son, telefonu kıracağım kıracağım diyordun.
Ha elimdeydi vallahi, ben dedim yere vuracağım sinirde.
Üstün başın çamur oldu.
Ben tabii iş yerine gittim, lüfükle hepsini sildim. Tam benim sigaram gömleğin cebindedir.
Sigara derdine düştü.
O da çakmak.
Lufuklu.
<laughs> Lüfük demir sen kömürlükte aldın ya o yeşil. Odur.
Sünger yani.
Kızımı bakkala gönderirim ekmek al diye, o kedileri toplayıp geri geliyor, Allah'ını severseniz ya. Ya kızım sen manyak mısın? <laughs> Şöyle.